İyidir baba, iyidir baba, günlük helvalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte unuttum ya.
Aman yemin ederim.
Umarım kayıt durmamıştır gene, tamam. Kayıt kendi kendine durmuş oğlum, ben açtım normalde. Hello Neighbor videosu çekiyoruz da benim bayağıdır video atmamamın sebebi üşenmem. Evet. Bir YouTube kanalı açtım ve kanal video atmayı üşeniyorum.
Bal ya.
Ama atacağım. Ya benim futbol topum nerede? Ben nereye gidiyorum? Bir dakika, konumuz Hello Neighbor'ın bahçesinde. Ben nereye gidiyorum? Otobana gidiyorum. Otoban.
Otoban.
<laughs> O- Otoyola gidiyorum. Lan sen ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Kendi evinden çıkıp dur. Bak bak ne diyor ya. Oğlum sen otistik misin? Ne yapıyor? Adam yola çıkmış zıplıyor ya. Hem de biri max benim kadar. Hadi gel ya. Burada amacımız oyunu bitirmek değil bu arada. Allah bayağı da video yapmıyorum. O yüzden upuzun bir video olacak söyleyeyim. Belki de kırk dakika bir video olabilir bu. Abi. Oha.
İyidir baba, iyidir baba, günlük helvalar.
Aha yanımda bu da var. Bu spor yapıyor evet. Aa! Ya üzüldüm. Üzüldüm, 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 üzüldüm. Bir dakika, üzüldüm.
Groza P doksan.
Son anda girdim, son anda girdim, son anda girdim, son anda girdim. Çık çık. Çık, çıkma, çıkma, çıkma. Vazgeçtim. Hı? Oğlum git ya. Lan. Hı. Abi senin.
İyidir baba, iyidir baba, günlük helvalar.
Ne oluyor? Allah! Bir şekilde girerim ben de. Aa! Giremedim ya. Bir dakika oğlum. Ben buna bir güzel dalga geçerim bu arada. Ya da camış mısın ya? Neden ya? Üf. Evimdeki anneme söyleyeyim de şu ev. Annem evde mi acaba?
Hayır Trevor.
Anne bana yumurta yap.
O yumurta.
Ana kırılmış yumurta var. Ben de bunu Hello Neighbor'ın kafasına atarım. Ben yemek istemiyorum çünkü. Hello Neighbor'ın kafasına atacağım. Şıp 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 şıp. Ne şıp şıp. Ayak sesi duyuluyor hadi.
Aa! Yumurta nasıl dökülmedi lan? Ben o kadar attım kafasına. Yumurta dökülmedi. Yapışmış herhalde. Takla attı yumurta. Tava takla attı artık. Bir düşün. Yedek kırık cam yapalım da burada. Heh. Ha.
İtir baba, bitir baba.
Bu da benim el fenerim.
Çil baba.
Karanlık yerleri.
Zeytinyağlı yapmasın şey gösterdim.
Bu da benim el fenerim, artık saklayacağım.
Peynirim artık kanlıklarını
Dın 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 dın. Evet, sabaha kadar böyle yapmayacağız tabii. Arada bir görevler de yapacağız. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Sadece böyle boş boş gidip gelmeyeceğiz. Eğlencesiz olur. Bir görev yapak dayı, bir şey yapak. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Arkadan kutu alacağız. Allah, Hello Neighbor bir video sonra çeken var mı acaba? Hello Neighbor iki çıktı, üç çıkacak. Prototip versiyon fragmanı çıktı zaten Hello Neighbor'ın. Galiba üçün. Prototip versiyonu çıktı. Bize kısa bir halini oynatıyorlar bize. Ya bir parçasını çıkarmışlar oyundan. Ama ben bunlardan biri ben bunun birisinin kafasını atmam lazım.
Koş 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 koş. Kafasına ama önemli o kafa.
Şu dört tane depolama alanı. Depomuz doldu abi.
Oh!
Seni görmedim ben ya. Çimden farksızsın ha.
Oğlum ne kimden farklı? Kim o kim?
<laughs>
Ya ay.
Ya sen zibor mu yapıyorsun ya? E, zibor yapmanın zırzı mı kardeş? Görmedi. Görmedi. Gör. Ben oysa gözünün önündeyim ha. <laughs> Ben olsam ben de görmem. Çünkü ben körüm. Hay ben sağırım oğlum ya. Ya şu zamana kadar daha yeni mi görüyorsun ha? Beni. Ağlama. Sen beni kaç saat sonra bırakırsın peşime? Ya hadi ya.
Sen yat aşağı, sen de yat aşağı. Geldiğim gibi öldürdüm artık.
Domates atıyor bana. Bir dakika. Ya oğlum bırak ya. Kaydı açmaya çalışırken beni yakalayacaktı az kalsın. Kaydı açamadım bir türlü. Elimin ayarı. Ben gidiyorum abi. Dolanacağım, dolanacağım, dolanacağım. Aman ne dolanmak. Ya oğlum niye şeklen ya? Atamadım kafasına.
Fırla. Fırla. Abi kasıyor. Ben hep video çekince kasıyor zaten. Bununla pencereyi kıracağız. Pencils. Pencils ile pencerenin ne ilgisi var? Pe pencil kalem demek. Pencil. Çok bencilsin sen. Çok. Bu ne oğlum, sihir mi yapıyor? Gel artık elime ya. Çöp kutusunu al bakayım. Ana almıştı ya. Ben, ben almadım diye kaçıyordum ha. Evine git. Evine git. Hadi saat geç oldu artık, evine git. Ayıp bak senin bu saatte oturman. Sen giderken ben de güzel bir iş yapacağım. Sen o camını kıracağım ben. Farkında olmayacaksın sen. Hiç. Hiç. Nerede lan o? Attım. Hayır ya. Eğil eğil. Uç. Ya eğil ya. Eğil işte ya. Eğil ya. Bak. Bak bak şimdi eğiliyor ya. Oy. Hasta vallahi bak. Bu ne lan? Lan. Şurada. Kör değilseniz görürsün. Eğil. Eğil artık eğil. Ya oy. Ben şimdi onu döverim bak. Otistik misin? Ben de sen böyle yaptıkça ben seni rahat bırakmıyorum bu arada. Allah'ım ben sinir olmaya başladım vallahi ya. Şuraya alt üstü çıkacağım ve ben kutuyu şuraya koyacağım ya. Vallahi ne kadar kolay ve zor olabilir ki yani. Çok titiz çalışıyorum. Çok titiz oynuyorum bu arada. Hele bir gel, hele bir gel. Ne? Ya ben ben benim artık kafam benim artık kafam basmıyor ya.
Şimdi yakalayacak otistik. Kız! <laughs> Oğlum ne kız ya? Erkek.
Erkek!
Ana Mert'in olduğunu fark etmemişiz lan.
Ya geri zekalı ya. Yemin ediyorum ya.
Otistik misin Hello Neighbor? Ya bak şimdi ya, boş yapacak burada ya. Boş yapıyor oğlum burada. Bir dakika ben şurayı geçiyorum. Lafım, lafım yarıda kalıyor ya. Ben kayıt durdururken lafım yarıda kalıyor bak. Neyse. Ben şurayı bir atlayayım ya. Ya da merak ediyorsanız devam edeyim. Zaten uzun video çekeceğim. Bir şekilde uzun olmasını istiyorum ben videonun. Gel abi. Tamam bana ne? Ölürse ölsün Hello Neighbor. Gebersin ben, ben de kurtulayım işte. Avis. İlhan Can. Tamam boş yaptığına göre. Ama çok boş yapmış. Kutu orada duruyor ya. Kutu orada duruyor. Sevindim. Abo! Bir de kutu düştü. O değil. Kayıt ne zamandan duruk? Kayıt ne zamandan duruk abi? Kayıt ne zamandan beri duruk?
Evet, ben internet geçeceğim.
İş. Tamam. İnşallah az önce ben yanlışlıkla. Burada bir kutu ama. Uzun video olsun istiyorum vallahi ya. Tam tamına bir milyar ışık yıldır video atmıyorum. Çok normal değil mi? Bir nedeni yok. Nedeni de yok. Niye yapmadım ki ben? Hatırladım mı biz köye gitmiştik.
Ay.
Ama A R K'ler o öyle bir köy değil oğlum. Biraz lüks o köylere göre.
Evet.
Vallahi he. Çok lüks oğlum.
Lüks değil.
Normal köylere göre çok lüks. Bu bizim köy. Ve ben burada pul oluyorum. Şu zarı anahtarı mı bu?
Birinci
Neyse. Al gari, al gari, al ya. Amacın ne senin?
Askerici baba I am army.
Al kız.
Otoriter baba I am army.
Tamam işimiz kalmadı, şuradan git işte.
Otoriter baba I am army. Keşke birazcık daha sıkışsaydım götü bokları.
Aman. Ne oluyor? <laughs> Oha mı?
Ya çıldıracağım.
Oha.
Of çıldıracağım.
Oha mıknatıs çıktı. <laughs> Doğrusu neydi bu? Unuttum doğrusunu.
Bütün akısı.
<laughs> Mık, mıknatıs.
O vakit ben korktum dedim.
Doğrusu ne oğlum bunun?
Muzaffer ama. Sana bir şey diyeceğim.
Muzaffer. Ne?
Ama çok kötü bir şey.
Ne kız?
Yarın okul var.
<laughs> Hiç konuşmayacağım bu arada.
Baba pro I am arma.
Aa. Bana crowbar verdi ya.
Edir baba, bidir baba, gümüş helvalar.
Bana maymuncuk. Bana maymun ver.
Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte var.
Hı?
Peynir var, tikkani tane ruyun fiyatı.
Ya maymuncuk.
Sen de çiğ var, çiğ helva.
Peynir kafa. Hayır. Maymuncuk çimlerin arasında kayboldu ya.
Bizi üzücü bu gitti.
Ya çok üzüldü maymuncuk abla ya. Ama niye gider ki? Niye ya? Niye ya?
Baba.
Oyun benim bitirmememi istiyor ya. Bir, ya illa ki bitirmeyecek miyim ben bu oyunu ya? Şu finale gelmek istiyorum he.
Sen bir Hello bir günü bitirdin mi?
Ne?
Bir Hello bir günü.
Bitirdim.
İki.
İki oynamadım ama. İki oynamadım bile. Ya nerede kız?
Eydir baba, bidir baba, gümüş.
Ya yok. Maymun yok ya. Maymun yok. Ya oğlum çimler niye bu kadar yüksek? Normalde bu kadar büyük çim olmaz ya. Ya benim kadar çim ya. Bak bak. Boy ölçelim. Ya benim kadar çim vallahi he. Benim kadar çim. Üşendim vallahi bak. Bir oyun lan bir videoda birkaç oyun mu oynasam acaba? Düş, düşünürken Emran Kuri ile öyle. Düşün düşün düşünün. Ben sinir olmaya başladım. Ya maymun burada olması lazım. Maymunun burada olması lazım. Ama yok işte. Ben buradan böyle gittim. Böyle geldim. Böyle gittim. Burada yok ya. Yok vallahi ben Allah. Evet sinir olmaya başlıyorum he. <laughs> Ya ben sinirleniyorum bak. <laughs> Sinirlenmeye başladım bak. Sinirden gülmeye başladım. Ya domates nereden geldi ya? Yürü la. Ya gel beni gebert vallahi ya. <laughs> Maymun musun zaten kendim.
Alttan aşağı. Neredesin?
Maymun senden. Gider.
Yat aşağı.
Dur şunu alayım.
Maymun senden daha yakışıklı. Vallahi maymun senden daha yakışıklı.
Yatın lan aşağı. Sen nerede çocuk adam?
Vallahi he. Senden daha yakışıklı maymunlar var.
Yat bakalım çocuk adam.
Küçük adam. Küçük adam. Açacaksan aç artık he. Bak ben sinirlenmeye başladım. <laughs>
Ne yapacaksın? Uf yapma üzülürüm.
Açsa...
Lan biz ne yapıyoruz ya mal mısın?
Evet oğlum ya. Çok ayıp. Çok ayıp. Öf, oyunu bitirmeyeceğim vallahi bıktım. Ay ben niye uğraştım ya?
Baba bir baba gönül çocuğu.
Ne oluyor ya?
Hiç böyle boklar
Ya tamam lan, videodayız ama. <laughs> Camımı kırmak istiyorum şu an. O şey. Bıktım bıktım bak artık. Ya o kadar bıktım ki artık ben Arapça konuşmaya başladım.
Bitti bitti.
Bıktım bıktım ben artık bak bıktım. Bak şu duvarın içine girmeyi denesem girerim ha. Başlayalım. Ya ne var bizim evde şimdi? Bu evde ne var? Hiçbir şey. Boş dolap. Ve televizyon içine do...
Oğlum şunu açayım azıcık içeri. Bok girsin.
Hava. Değil mi? Hava.
Yok bok.
Neresin?
Sen yap.
Ya iyice ben... Ya bak sinirlendim. <laughs> Ya meymuncuk nerede ya? Oyun çok bug'lı. Ver şu putları bana. Ne? Putları bana. Hop ne kadar yükseğe çıkacağım. Çıkamadım.
Evet.
Duvarın içine girmeyi deneyeceğim. Duvarın içine girmeyi deneyeceğim. Bak oldu. Depoda ne var bari? Depoda ne var? Depoda bakacağım bir depoda ne var? Ya! <laughs> Kafa beni atıyor ya.
A M R.
Aa bu gözlük benim değil mi?
P doksan
Ya bu benim gözlüğüm, hayırdır ne oluyor? Seni döverim bakayım. <laughs> Videodayız daha, abarttık biraz. Biraz.
Biraz.
Cık cık.
Cik cik bir kuş. Cik cik bir kuş. Ne oluyor? Ne oluyor? Kız ne oluyor? Kız ne oluyor? Kız diyorum.
Oğlum bu ne ya? Erkek ne oluyor?
Erkek ne oluyor? Nerede oğlum? Benim orijinal kelimem. Al beni içeri. No. Ay ben bir daha Hello Neighbor'ın yanına gitmem.
Meow.
Karşıma çıktı bir anda. Neyse girelim şuradan ya.
İyidir baba, bidir baba, günlük boklar. Zeytinyağlı sütü boklar her yan her yan.
Sus lan. Kapıyı açın. Kimse var mı? Maymun senden daha yakışıklı vallahi. Vallahi. Ben kaçarım lan. Vallahi. Ee, bir saniye sonra.
Aga koş aga. Aga! Bak Trevor!
Sen niye kapıların üzerinde tencere koyuyorsun? Amacı ne? <laughs> Niye tencere koyuyor bu?
Ya mal işte.
Kafama gene düştü ya. <laughs> Gene kafama tencere düştü.
Tencere kadar düştüm.
Şu an hala video çekmeyi düşünüyorum. Ama <laughs> ya oğlum posta gelmiştir diye düşünüyorum da. Bir kere bile posta gelmiyor ya. Yalnız mıyım ben? Niye ya? Annem biliyorsun ya. Baba. Verse. Oo, tost makinesi. Finalde çıkan tost makinesi. Hello neighbor baba. Hello neighbor baba. O hala uyudu lan biraz. Hello neighbor baba. Kitap okuyayım ben. Biraz çalışkan okuyayım ya. Biraz çalışkan okuyayım. Bak burada kitap var. Meyve kurtun hikayeleri var.
Ya sen ne anlatıyorsun?
Otistik Albert hikayeleri var. <laughs> Kitabında da altın var. Şş, biraz kitap okuyalım oğlum, çalışkan olmalı. Biz niye salak Hello Neighbor'la uğraşıyoruz ki?
Ya sen. Sen
Ben biraz kendi evimi keşfetmek istiyorum. Evimi bilsem de keşfedeceğim. Evet, burası.
Bok. <laughs> Oha, PlayStation var. PlayStation'a bak. <laughs> İnternetmiş ya. Yo, aslında bu PlayStation ya. Ben bunu bir anda PlayStation'a çevirdim. Duvar duvara girdi, ben de duvara girdim. Neyse. Hello Neighbor abi. Evin cam, evinin camlarını hiç kırmadım ben, merak etme. Kırmıyorum da şu an. Şu an evinin camlarını kırmıyorum, merak etme. Kıramıyorum gerçekten. Ya ya. Ya şimdi ben ya. Domates at şunu. Bak kitap okur musun Hello Neighbor? Bak çok çalışkan olmasına. Ayıp. Çalışkan ol. Bak şunu ya. Ya ayran atmış, ben niye yavaşlıyorum? Normalde kayıp düşmem gerekir. Kafamı kırıp hastaneye gitmem gerekir oradan ya. <laughs> Ne? Ne dedin sen? Benim normalde ayranın ayranın ayağım kayım konuşamadım. Normalde ayrana basınca benim ayağım kayıp bir tane gaf, kafamı taşa vurup benim hastanede on üç yıl kalmam gerekirdi. Ha. Oradan karantinaya, oradan belki böcekler sayesinde karantinaya gideceğim. Oradan belki gene hastaneye, belki gene karantinaya gideceğim. Oradan kontrole gideceğim ben. Belki de üzerimde bir keskin alet bulurlar ve beni hapse atarlar. Ben hapiste öyle aç kalıp ölürüm. Belki gardiyanlar bana işkence çekecek. Benim. <laughs> Öyle ayrandan konu nereye gitti ya? Ayrandan nereye gitti konu? Ayran. Ayrandan hapishaneye gittik ya. Normalde Hello Neighbor'ın hapishaneye gitmesi gerekiyor da ben hapishaneden gittim, orada polisler geldi böyle işkence. <laughs> İşkence. O işkence yaptıktan sonra yarın geçecek, bir gün geçecek, otuz yıl geçecek belki. Ondan sonra gene o ayran, o hapisten çıktıktan sonra o ayrandan ve Hello Neighbor'dan işkence, iş, onları işkence yapıp onları intikam alıp ondan sonra gene hastaneye gidip oradan gene Hello Neighbor beni dövecek ve ben hapishaneye gene gideceğim. Ben ondan sonra Hello Neighbor beni hapse yollayacak. Böyle yollayacak. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay ya da şimdilik.
İlla G P.
Arkadaşlar. Ve ayran hikayesi bu kadardı. Evet, ayranın hikayesi nasıldı? Bence hiç yani yardımsever, yani konunun adı yardımseverlik. <laughs> Yardımseverlik. Hello Neighbor'da intikam aldım ya. Yardımseverliğe bak. Neyse, bence yardımsever bir hikayeydi. Her şey ayranla başladı. Hapisten ya. Hapisten hapise. Dünyayı gezdim bir ayran yüzünden. Hello Neighbor. Ben oğlum. Sen suyu niye açık bırakıyorsun? Hello Neighbor. Ya sen niye suyu açıyorsun? İsraf. <laughs> Arkadaşlar su israfı yaptım diye beni buraya getirdi bu. Oğlum ne oluyor? Bu ne?
Ne olmuş lan bu?
Git.
Aa, şimdi geri
Allah Allah, anlamadım ben ya. Dokunmak yasak. Şişe. Arkadaşlar yirmi beş dakika olmuş. Oho, daha çok var ya. Ya şu tencereleri koyma ya. Ben de senin kafana atacağım şimdi onu. Tamam ya, atmayacağım ya. <laughs> Atayım ya, atayım atayım. Acıdım. Hadi acıdım, biraz yavaş atayım. Bir saniye sonra geri kalkıyor ya ya. Hele maymuncuğumu bulamadım ben, bıktım ama ya. Çok dikkatli bakın bak. Eğiliyorum. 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 Ve bakıyorum. Maymuncuk, maymun yok. Bak maymun abla yok. Nerede düştü abi? Oho, hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Kanalıma abone ve like like. Bakın sub subscribe like comment ee, kanalıma abone ol, like at, takip et ya, yorum atmayı unutma işte, yorum atabilirsin. Video hakkında ne düşünüyorsun? Ne kadar otistiyiz? Hello Neighbor ne kadar saf. Onu düşünebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.